Furkan Bey, avukatın. Bu ifade için.
Avukata ihtiyacım yok.
Sinan saçma sapan konuşma, Pelin daha ifadesini vermedi.
Ama verecek. Pelin'i iyi tanıyorum.
Siz bize 2 dakika müsaade eder misiniz? Sinan bana bak. Oğlum şu an içeriye girip sana tekme tokat dalasım var. Lan tamam Pelin'e güven, ben sana güvenme demiyorum da. Tam bırak biz de bir yardım edelim ya.
Ha sen barıştık diyorsun yani.
O kadar değil. Abartma. Sen hele bir çık. Sonra küsmeye devam ederiz kaldığımız yerden.
Bülent, avukat falan istemiyorum abi. Israr etme.
Ne halin varsa gör lan. Ne halin varsa gör lan. Git gir hapse gör. Anya'yı Konya'yı. Yeter artık be.
Seni niye aramadım biliyor musun Bülent? Çünkü beni geri döndüreceğinden emindim. Bülent, sen beni o kadar iyi tanıyorsun ki abi. Eğer o telefonu açıp seninle konuşsaydım, geri dönerdim. Hazır olmadan dönmek istemediğim için aramadım seni.
Ne oldu Necip abi? Var mı bir haber?
Bülent'le konuştum, yoldaymış, gelince anlatırım dedi.
Cansu'ydu değil mi?
Evet.
Malzemecimizi bir arar mısın? Mutfak için sipariş vermem lazım da.
Tamam.
Bu kim ya?
Yeni şef.
Nasıl yeni şef? Buranın şefi Sinan.
Evet ama bence çok da şey yapmamamız lazım çünkü Pelin Hanım işe aldı.
Ne oldu ya?
Pelin yeni şef almış işe. Ne demek oluyor bu Bülent? Pelin yoksa Sinan'ın çıkamayacağını mı düşünüyor?
Olur mu ya? Bir dakika. Bir dakika.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.